Yunanistan'da bir Mayıs grevle geçiyor. Özellikle hükümetin kemer sıkma tedbirleri kapsamında on beş bin kamu görevlisinin işine son vereceğini açıklamasının ardından sendikalar yirmi dört saatlik genel grev kararı aldı. Halk hükümetin ekonomi politikalarından oldukça rahatsız olduğunu söylüyor.
Έχουμε χάσει και έχουμε καταντήσει να γίνουμε μετανάστες.
Ülke olarak birçok değerimizi kaybettik.
Εγώ σκέφτομαι να πάω να μάθω γερμανικά, σαν στόχο χρόνου, ώστε άμα μπορώ να έχω τη δυνατότητα με τα διπλώματα
Bizi resmen göçmen olmaya zorluyorlar. Ben Almanca öğrenip Almanya'ya gitmeyi düşünüyorum.
και την άδεια του εκπαιδευτή, μπας και άμα χειροτερέψουν τα πράγματα, να πάω Γερμανία.
İşsizlik oranının yüzde yirmi yedi virgül ikiye yükseldiği Yunanistan'da özellikle başkent Atina'da grev nedeniyle hayat tamamen durdu. Hiçbir toplu taşıma aracı çalışmazken kamu binaları kapandı, hastanelerin ise sadece acil servisleri hizmet veriyor. Atina'da bulunan turistler de bir Mayıs öncesi ülkelerine dönmedikleri için pişman olduklarını dile getiriyor.
I'm very disappointed. I've travelled all the way from England.
Büyük hayal kırıklığına uğradım.
If I'd have known, I'd have come yesterday.
İngiltere'den geliyorum.
Um, today's my last day, and I fly back um, um, later on this evening.
Bilseydim dün geri dönerdim.
Um, I'm disappointed, um, but I do realise that there are
Bugün uçağım geç saatte. Yunanistan'da büyük problemler var. Mali sıkıntı çok büyük.
suffering financially.